İnsan doğanın en nankör öğrencisidir. Tilki kurnazdır ama çıkar için dost satmaz. Kurt sürüyle yürür ama gerektiğinde yalnız savaşır. Köpek aç kalır, yine de sahibini terk etmez. Kedi özgürdür ama karşılıksız sever. Peki ya insan? Doyar, daha fazlasını ister. Sevilir, nankörlük eder, yanında yürüyeni unutur, kendine koşanı küçümser. Hayvan doğaya uyum sağlar. İnsan doğayı bozar. Hayvan avlanır ama zevk için öldürmez. İnsan eğlenmek için yok eder. Oysa hayat hayvanları izleyene çok şey öğretir. Sabretmeyi karıncadan, sadakati köpekten, özgürlüğü kuştan, onuru aslandan öğrenirsin. Ama insan bildiğini zanneder, öğrenmeyi unutur. Kayıp Sayfa der ki, kısacası hayvanlar doğar, yaşar, iz bırakır, İnsan ise çoğu zaman sadece tüketir ve geçer gider.